Değerli dinleyiciler, NGN sizlerin de bildiği üzere uluslararası alanda gelişmiş yeni nesil teknolojileri kullanarak müşterilerine çözümler sunuyor. NGN 2020 yılı içerisinde de birçok önemli işbirliklerine, projelere imza attı. Şimdi yılı değerlendirmek üzere panelin moderatörü, NGN Pazarlama ve Kurumsal İletişim Direktörü Sayın Seçil Koçoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Sözü size bırakıyorum, buyurun.
Merhaba, hoş bulduk, teşekkürler. Merhaba, bu paneli değerli NGN yöneticileriyle birlikte gerçekleştireceğiz. Ben de çalışma arkadaşlarımı sahneye davet etmek istiyorum. Önce NGN Veri Merkezi ve Bulut Çözümleri Direktörü sevgili Beyazıt Öztürk. NGN İş Geliştirme Direktörü sevgili Cem Lale. Ve son olarak NGN Genel Müdür Yardımcısı sevgili Sinem Edil. Buyurunuz. Hoş geldiniz tekrar. Hazırsak panelimize başlayalım. 2020 hepimiz için gündelik yaşamımızdan iş hayatımıza kadar tüm alanlarda değişim yaşadığımız bir yıl oldu. Biz de Türkiye'nin yeni nesil teknoloji iş ortağı olarak bu yıl ekstra efor sarf ettik ve hep daha iyisi için çalışan şirketlerin dijital dönüşüm sürecinde yanlarında olduk. Gururla anlatabileceğimiz güzel işler başardığımızı gördük ve öncelikle de bu vesileyle başarımıza emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyoruz. Bu yıl iyisi ve kötüsüyle enlerin yılı oldu. Bu panelde yaşadıklarımızı, başardıklarımızı, deneyimlerimizi aktarmayı hedefliyoruz ve sizlerle paylaşmayı istiyoruz. Haydi başlayalım.
Bu yıl tüm alanlarda hızlı bir dijitalleşme yaşadık. Tüm ihtiyaçlarımız online'a taşındı. Ama en fazla yoğunluk yaşanan alanlardan bir tanesi de uzaktan eğitim oldu. Fiziksel olarak gerçekleştirilen eğitimler tamamen online'a taşındı. Yaşanan bu yoğunluk uzaktan eğitim sektöründe bazı ihtiyaçları doğurdu. Aynı anda bağlanabilme, download, kayıt alma, kesintisiz devam etme gibi ihtiyaçlar, hepsinin kilit altyapısında ise altyapı yer aldı. Bu doğrultuda NGN'in en trend sektör projesini konuşmak istiyorum sizlerle. Beyazıt, neler söylemek istersin?
Senin de söylediğin gibi Seçil, aslında bu senenin en trend, en çok talep edilen hizmetleri bulut hizmetleri oldu. Bulut hizmetlerinde de görüntülü konuşma, uzaktan eğitim gibi talepler gerçekleşti. Biz de burada bir müşterimizle uzaktan eğitim projesinde destek olduk. Hatta kendisinde Cloud ödülü aldık. IDC Cloud ödülüne layık görüldük. Biz bir public cloud projesi gerçekleştirdik. Müşterimiz normalde yurt dışında sağladığı bütün hizmetleri kısa bir süre içerisinde, bir hafta gibi bir süre içerisinde bizim tarafımıza taşıdı. Üstelik buna deneme süresi de dahil olacak şekilde. Milyonlarca öğrenci buradan hizmet aldı diyebiliriz aslına bakarsanız. 2 milyona yakın kişi kesintisiz olarak eğitimini gördü. Ben de bunu tadanların arasında yer alıyorum açıkçası. Kendi oğlum da bu şekilde uzaktan eğitim almaya başladı. Yani bugün gördüğüm kadarıyla Advancity en iyi, hani en trend projelerimizden bir tanesi diyebilirim uzaktan eğitimde.
Teşekkürler Beyazıt. Hadi şimdi Advancity'nin bu konudaki görüşlerini alalım.
Merhaba, evet bu sene bizim açımızdan hiç beklenmedik bir talep artışı oldu. Uzaktan eğitim sektörünün bu kadar hızlı büyüyeceğini rüyalarımızda görsek herhalde tahmin edemezdik. Mart ayı ile birlikte çok hızlı bir talep artışı yaşadık ve bu yüzden bir veri merkezi ne ihtiyacımız oldu. Bu konuda NGN bize gerçekten hızlı bir şekilde destek oldu ve hem computing tarafında hem de storage tarafında destekleriyle bu seneki IDC ödüllerinde de bir ödül almamızı sağladı. Advancity olarak biz uzun yıllardır uzaktan eğitim tarafında zaten çalışıyoruz. Halihazırda hem uzaktan eğitim hem de video konferans için yerli milli yazılımlarımız var ve bunları Türkiye'deki veri merkezleri üzerinden sunarak müşterimize ulaştırıyoruz. Tamamen kendi geliştirdiğimiz teknolojilerle yaklaşık 2,5 milyon kullanıcıya hizmet veriyoruz. Eş zamanlı olarak 100 bin katılımcıya kadar sanal sınıflar yapabiliyoruz. Bunun dışında online sınav sistemimiz, ders planlama sistemimizde üniversitelerin ve okulların hizmetindeyiz. Uzaktan eğitim sektörünün pandemiden herhalde en olumlu etkilenen sektörden biri olması bizim şansımız oldu. Bu zor zamanlarda gerçekten çok çalıştık. Bize destek olan NGN'e de ayrıca teşekkür ederim.
NGN Dış Kaynak Hizmeti koca bir aile ve ulusal, uluslararası birçok kalabalık proje gerçekleştiriyoruz. Sinem, sana bu yılın en büyük hacimli yönetilen hizmet operasyonunu sormak istiyorum. Biliyorum ki çok efor sarf ettik ve sarf etmeye de devam ediyoruz.
Evet Seçil, aynen dediğin gibi bizim dış kaynak ekibimiz şu anda yaklaşık 140 kişi. Ve bu senenin en büyük hacimli projesi kesinlikle Akbank Veri Merkezi projesi. Akbank bildiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük istihdam sağlayan markalarından biri. Ve kalabalık nüfusunu da göz önünde bulundurarak NGN'e güvendi, NGN'e verdi bu projeyi. Biz de NGN olarak Akbank için çok büyük bir ekip kurduk. Ve Akbank'ın data merkezinin birinci seviye operasyonlarını NGN olarak Akbank'ın kontrolünde biz yönetiyoruz. Bu tabii çok ciddi bir sorumluluk. Bu sorumluluğun farkındayız ve Akbank'ın güveniyle de gurur duyuyoruz.
Harika. NGN ekibi her yerde, bunu biliyoruz ama bu sene sınırları aşan projelerimize bir yenisi eklendi ve bizi farklı coğrafyalara taşıdı. Sevgili Cem, bu deneyimini bizimle paylaşabilir misin?
Tabii ki Seçil, memnuniyetle. Evet, biz BSH'la özellikle Türkiye, Arap ülkeleri ve Afrika bölgesinde dış kaynak konusunda çalışmaya başlayarak hem dışa açıldık hem de artık onlarla gezegenin sınırlarını zorlamaya başladık. Çünkü BSH gibi bir şirketin özellikle kendi IoT platformunu yazabilen bir teknoloji devinin teknik adam ihtiyacını karşılamak zaten zor bir görevken bunu bir seviye üste çıkararak uluslararası alanda işbirliği yapmaya başladık. Bu konuda çok mutluyuz aslında ve BSH ile olan yurt içindeki hemen hemen tüm lokasyonlarındaki dış kaynak yönetilen hizmetlerimiz bu şekilde uluslararası boyuta taşınmış oldu. Onlarla bu ortaklığı yakaladığımız için ve bir sinerji yaratıldığı için çok halimizden memnun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Her projemiz için yoğun saatler çalışıyoruz ve emek harcıyoruz. Beyazıt, senin bu yıl en fazla mesai yaptığın, yoğun çalıştığın proje ne oldu?
Seçil, benim bu sene en çok, en yoğun çalıştığım proje aslında Ozan Elektronik Para Hizmetleri için oldu. Yaz aylarında başladığımız bu proje 7/24 iletişimle devam etti açıkçası. Her sabah mesaiye gelirken sabah 8'de Ömer Bey'le görüşmelerimiz oldu. Kendisine projenin durumunu aktardık sürekli. Sadece biz de yoğun çalışmadık tabii burada. Müşterimiz de yoğun çalıştı. Bunun sonucunda bir emek, bu harcadığımız emeğin de bir ödülünü aldık. Çok maliyet avantajı olan bir ödüldü bu bizim için de. Bulut maliyeti verimliliği adı altında IDC'den ödülümüzü aldık. Açıkçası bundan da hani mutluyuz. Yoğun zaman harcadığımız projelerden bir tanesi bu oldu diyebilirim.
Ne güzel bir ödülle taçlanmış oldu projemiz.
Evet.
Şimdi projemizle ilgili iş ortağımızın söylediklerine kulak verelim.
Merhaba, evet bizler de çok mutluyuz. Hepimizin ekstra efor sarf ettiği bir proje oldu ve projemiz de hayata geçerken IDC ödülüne layık görüldü. Bu bizim için gurur ve motivasyon kaynağı oldu. Projemiz başladığı andan itibaren Beyazıt Bey ve ekibi başta olmak üzere tüm NGN ailesiyle sürekli iletişim halindeydik. Bu doğrultuda özellikle belirtmek isterim ki NGN bir şirketin dijital dönüşüm sürecinde ihtiyaç duyabileceği en doğru ve en güvenilir çalışma arkadaşlarından biri. Biz bu ödüllü projemiz ile bir adım öteye geçerek sadece çalışma arkadaşımızı değil, iş ve çözüm ortağımızı da bulmuş olduk. Bu vesileyle Ozan adına tüm NGN ailesine tekrar teşekkür eder, herkese şimdiden sağlıklı ve mutlu bir yıl dilerim.
Evet, bu yıl yaşadığımız hızlı dijital dönüşüm süreci her alanda smart çözümlere duyulan ihtiyacı ön plana çıkardı. Tüm alanlarda, özellikle de üretim tesislerinde hata oranını ve iş yükünü azaltma konusunda smart çözümler en büyük destekçi oldu. Bu doğrultuda yılın en smart projesini sormak istiyorum Cem.
Evet Seçil, aslında çok fazla projemiz var ama aklıma gelen en kapsamlısı bizim BAT'de başladığımız, Samsun fabrikada başlayıp dünyada 11 fabrikaya yayılan projemiz oldu. Burada üretim keskinliği %99.7'ye gelen bir yapay zeka kullanımıyla ve bulut teknolojileri kullanarak bir teknoloji entegrasyonu gerçekleştirildi. Bu konuda BAT ekibiyle yapacağımız yeni projelerde de gayet heyecanlıyız aslında.
Çok teşekkürler. Şimdi de iş ortağımız BAT'nin projemiz hakkındaki görüşlerini dinleyelim.
Merhaba. Bu proje bizler için yılın en verimli projesi ve en akıllı yatırımı oldu. Samsun fabrikamızın üretim hattındaki manuel olarak yapılan kontrol ve sayım süreçlerimizi tamamen ihtiyaç ve taleplerimize uygun şekilde NGN'in yapay zeka uygulaması ile dijital bir hale getirdik. En güzel tarafı ise bu proje Türkiye'den dünyaya açıldı ve şu anda BAT'nin 11 tane fabrikasında aktif olarak kullanılıyor. Hatta BAT içerisinde global olarak her yıl düzenlenen IDT proje ödüllerinde en hızlı rollout kategorisinde ödül de aldı ve bizleri gururlandırdı. Projenin sonucunda sayımları yaklaşık 120 kat daha hızlı ve %99.8 doğrulukla yapmayı başardık. Ve bu sayım doğruluk oranındaki artış ile de hem sistemsel atık miktarımız hem de müşteri şikayetlerimiz ciddi oranda azaldı. Ayrıca üretim çalışanlarımızın bu süreçte harcadıkları vakti de artık daha fazla değer yaratacakları şeylere ayırdıklarını hep birlikte gözlemledik. NGN'e bu projede gösterdikleri işbirliği ve katkıları için tekrar teşekkür ederim.
NGN uçtan uca anahtar teslim bir sistem entegratörü olmasının yanı sıra kendi veri merkezi Star of Bosphorus Veri Merkezi ve NGN Cloud ile Türkiye'nin dijital dönüşüm yolculuğunda güvenilir bir yol arkadaşı. Bizim de uzun yıllardır beraber çalıştığımız, kol kola bugünlere geldiğimiz müşterilerimiz var elbette. Uçtan uca hizmet verdiğimiz birçok isim var tabii ama Sinem, sana bu yılın en öne çıkan kurumunu sormak istiyorum.
Daikin desek yanlış olmaz sanırım. Daikin aslında bizim uzun zamandır iş ortağımız. Biz her sene yeni yeni projelere birlikte imza atıyoruz. Bu sene de Cloud Platformu projesi yaptık Daikin'le beraber. Daikin.com ve arkasındaki bir sürü web sitesinin cloud platformunu veri merkezimiz olan Star of Bosphorus'a taşıdık. Biz aslında Daikin'in uçtan uca teknoloji ortağıyız. Altyapıdan network'e, cloud platformundan software işlerine kadar birlikte eksiksiz olarak bir sürü proje yönetiyoruz.
Yıllardır birlikte çalıştığımız iş ortağımızın söyleyeceklerini merak ediyorum. Sözü onlara bırakalım.
Merhaba, NGN uzun yıllardır bizim uçtan uca teknoloji ortağımız. Uluslararası bir şirket olarak birçok alandaki ihtiyacımızda NGN yanımızda oldu. Onlarla cloud hizmetinden, network altyapısına, helpdesk'ten web hosting hizmetine kadar farklı noktalara hizmet alıyoruz. Artık bir aileyiz. Birlikte daha birçok işi başaracağımıza inanıyorum.
Bu keyifli sohbet için hepinize çok teşekkürler. Birlikte ve bir takım olarak her yıl daha güzel ve başarılı işlere imza atmaktan, iş ortaklarımızı yenilerime eklemekten mutluluk duyuyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.
Evet, değerli NGN ailesi üyelerine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir panel oldu. Evet değerli izleyenler, birazdan Value Session yatırımla fark yaratanlar panelinde çok değerli isimlerle bir arada olacağız. Ayrılmayın.